Havada kırk dokuz saat kaldı. Hedefleri tam on ikiden vurdu. İşte Türk Hava Gücü'nün yeni yıldızı Aksungur İHA.
TUSAŞ tarafından üretilen Aksungur İHA üzerinde bulunan yerli ve milli imkanlarla üretilen MAMLE, Teber, UMTAS, Cirit füzeleriyle birlikte terörle mücadelede etkin rol oynayacak.
Adını yırtıcı bir kuş türü olan Aksungur'dan alan yerli İHA, uzun süreli gözetleme, istihbarat, deniz devriyesi görevleri veya insansız hava muharebe aracı olarak kullanılmak üzere tasarlandı. Aksungur İHA ilk uçuşu yirmi Mart iki bin on dokuzda gerçekleşti ve dört saat yirmi dakika sürdü. Ardından bu uçuş kırk dokuz saate kadar çıktı.
Aksungur İHA'nın havada kırk dokuz saatlik e, uçuş testini başarılı tamamladık. E, devam eden seri imalat uçaklarımızda bunu elli beş saat ve üzerine çıkartmayı hedefliyoruz.
Taarruz veya deniz karakol görevlerinde on iki saat, sinyal istihbarat görevleri sırasındaysa yirmi dört saat havada kalabilen Aksungur İHA, kırk bin feet irtifaya kadar yükselebiliyor, yedi yüz elli kilogram faydalı yük taşıyabiliyor. Aksungur'un en önemli özelliklerinden biri de üzerindeki çift motoru. Bu turbo şarjlı dizel P D yüz yetmiş motor yerli ve milli imkanlarla üretildi.
Bunlar bizim elektrooptik kameralarımız. Ee, bununla yüksek çözünürlüklü görüntü ve istihbaratı görüntüler elde ediliyor.
Aksungur İHA savaş uçaklarının yükünü azaltacak.
F on altılar, F dörtler gibi silahlı insanlı uçaklarla yapılan görevlerin insansız hale yapılabilmesi.
Peki teslimatlar ne zaman?
Aksungur İHA testlerini tamamladı ve seri üretime geçti. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne altı adet Aksungur İHA teslim edilecek.
T S K envanterine girecek olan Aksungur İHA, terörle mücadelede ve Doğu Akdeniz'de önemli görevler yürütecek.